Slowly kisses passing by the river.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle SkyWars oynuyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar bugün SkyWars'ta çok değişik bir challenge deneyeceğiz. Bugün deneyeceğimiz challenge arkadaşlar 5 CPS challenge. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Ben bu makro ayarladım arkadaşlar bu videoluk. Mouse'umun yanında bir tuş var. Bu tuşa basılı tuttuğum zaman arkadaşlar maksimum 5 CPS yapıyor gördüğünüz üzere. Sol üstte de görüyorsunuz arkadaşlar. Maksimum 5 CPS yapıyor. Tabi ben tıklayarak bu GPS sınırını aşabiliyorum fakat onu yapmayacağım. Sadece bu tuşa basarak 5 GPS ile oyun oynayacağız arkadaşlar. Bakalım kazanabilecek miyiz? Hemen ilk partimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partta karşınızdayım. Bakalım 5 GPS yaparak oyunu kazanabilecek miyiz? Şu şekilde bir sandıklarımızı toplayalım. Leş artı leş eşyalar da çıkıyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Sağ tıkla da kendim basıyorum. O yüzden onlara 5 GPS'i geçmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Şunu da bir alayım. Şunu direkt takmak istiyorum. Çünkü deri var bende. Tamam, şu an setimiz güzel. Bak bu bile keser beni şu an bu arada. Ama setin azizliğine uğradı arkadaş. Evet öl, tamam. Güzel. Baltamız falan iyi. Şu anda arkadaşlar durumumuz çok iyi olmasına rağmen yani demir setti 5 GPS olmayan halim bile keserdi yani. O yüzden uf abi çok iyi. Çok iyi vurdum herife. Adam şimdi burada bir şeyler yapıyor. Kili çalmaya çalıştı, çalamadı. Reis ne <laughs> yapıyorsun ya? Evet, 90 blok uzağımda bir herif kaldı arkadaşlar. Onu da hemen bir kesmek istiyorum. İnşallah ölmeyiz adama. Öldün kankim. Evet arkadaşlar, kestik, hemen ikinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partla karşınızdayım. Hemen şöyle hızlıca şunu bastım, şöyle yaptım. Direkt ateş topum var, direkt gideceğim. Çünkü ya direkt hiç uğraşamam blok koymaya. Direkt arkadaşlar hızlıca sandık toplamam lazım. Çünkü 5 GPS de başka türlü kazanılmıyor. Şöyle bir toplayalım. Evet şimdi şunları bir giyelim. Direkt şey atacağım.
Oğlum 5 GPS direkt yemezsin benden ya. Şöyle yaptım. Arkadaşlar ufak bir envanter düzeni yapmamız gerekiyor. Çünkü bayağı dağınık bir envanter düzenimiz var. Hemen şunu basacağım. Şunu da fullleyeceğim. Çünkü bayağı item'ım var. Şu itemları bir değerlendirelim. Güzel. Şöyle biz kendimize güçlü yay alalım. Can iksiri alalım. Tamam. Bir şey olursa direkt buraya kaçacağım. Şöyle de yol yapayım kendime ufak. Efsaneyiz bu arada. Şu anda 3 tane Ender Pearl'le bile kazanabilirim yani. Adamları sadece yemleyerek kazanabilirim diye düşünüyorum. Ki zaten bu video arkadaşlar ısınırken, yani bu videoyu çekmek için ısınırken arkadaşlar sadece olta kullanarak bir şey yapmayı denedim. Yani çünkü bildiğiniz gibi 5 GPS yaparken oltamız çok önemli. Olta kullanmamız lazım. O yüzden sadece olta kullanarak oyun kazanmayı denedim. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Ölsene. Çalamadım ya. Gel kanki. Oltamı da yenileyim de. Kankim yanmıyorum ben, biliyorsun değil mi? Bak mesela arkadaşın GPS'i benden daha iyi çünkü ben kestim, ben kestim, ben kestim, ben kestim, ben kestim. Yes. Evet arkadaşlar, hemen 3. parta geçelim. Evet arkadaşlar, 3. ve son partla karşınızdayım. Bakalım bu oyunda kazanabilecek miyiz? Şöyle hızlıca sandıklarımı toplamak istiyorum. Ne anlatıyordum ben? Dediğim gibi ısınırken arkadaşlar sadece olta kullanıyordum ve şansa bağlı 8 kill alıp oyunu kazandım. Bu da benim kill rekorum oldu bir oyunda. Sizin de böyle rekorlarınız varsa ya yorumlar kısmından ya da kanalımın tartışma kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir kısım varmış. Onu da yeni keşfettim. Şimdi şöyle yapacağım çünkü kankim selamünaleyküm. Ya neden bana dalıyorsun ki abicim ilk? Ne yapıyorsun lan sen? Ya neden bana dalıyorsun ilk? Neden bana dalıyorsun? Orada free kill varken neden bana dalıyorsun? Öldün şimdi. Sen de öldün. Sen de öl. Öl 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 öl. Öldün sen de. Ölme. Ben ölmeyeyim. Ölmedim. Çok iyi abi. Lavımı alayım. Şöyle şöyle yapacağım. Aa, ben de diyorum bana niye dalıyor? Hiç setim yokmuş ki benim.
Abi diamond şeyi attım ya. Bot ha. Alalım. Gerisini de şöyle yakacağım. Kankim sen de item olarak yanmak istiyorsun herhalde. Abi git bakayım aşağı. Güzel. Şu hayvanı da bir alalım da. Yazık arkadaşlar hayvana. A 1v1 kaldık. 45 blok uzaktaymış o arkadaş da. Şöyle bir gidelim. Aa. Şunu alayım da. Oğlum, o kadar 5 kişi kesip. Bu arada gene şansa bala 5 kişi kestim bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum da. Aa kankim. Yemeyecektin ama onu ya. Şöyle yapayım. İnşallah oltan yoktur. Oltan olsa çekerdin. Demek ki yoksun. Demek ki yok oltan. O zaman oltan madem yok. Ama böyle olmaz. Böyle olmaz. Ya ne yapıyorsun ya? Olta spam yapsan neyse, neden ok spam yapıyorsun? Varmış oltası da bu arada. Sen benim o hayvanlarımı öldürmeyecektin aslanım. Arkadaşlar bu arada böyle challenge'ların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like atabilirsiniz. Like attığınız takdirde böyle değişik challenge'ların devamı gelecek arkadaşlar. Sen direkt öl. Ben de şöyle atlayayım, hop şaka yaptım. Atlayayım atlayayım. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.